Sahip olduğunuz eşyalara bir bakın, hatırlayın. Onları alacağınız zaman ne kadar heyecanlıydınız. Almadan önce gelip gidip bakıyor, ona sahip olacağınız günü sabırsızlıkla bekliyordunuz. Peki şimdi o heyecan nerede? Kayboldu değil mi? Aslında biz sahip olduğumuz şeye değil, ona kavuşma arzusuna tutkunuz. Nefsimizin yaratılışında bir şeye kavuşur kavuşmaz çok kısa bir süre içinde yeni bir şeyi arzulamak vardır. Bu farkındalığa sahip olmayan insan bitmek bilmeyen bir arzu döngüsüne hapsolur. Her gün yeni bir nesne, yeni bir hedef, her kavuşma bir sonrakine daha büyük bir hırs doğurur. Böylece hayat anlam kurulamadan sessizce akıp gider. Fakat bu döngüyü fark eden insan sınırsız arzunun bir esarete dönüştüğünü anlar. Tüketmenin değil, kanaatin insana özgürlük getirdiğini idrak eder. Böyle biri daha fazla sahip olma yarışından sıyrılır. Daha sade, daha insanca yaşar ve modern dünyanın görünmez kölelik sisteminden kurtulur. Mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Kalıcı olan ise Rabbinin katında sevap olarak da, umut olarak da daha hayırlıdır. Kehf kırk altı. Çokluk yarışı sizi o kadar oyaladı ki, ta kabirleri ziyaret edinceye kadar. Hayır, ileride anlayacaksınız. Tekasür bir ila üç. İnsan ruhu sonsuzluğu arzular ama dünya sınırlıdır. Sahip olduğunda tamamlanacağını sanır. Oysa bu dünyada hiçbir zaman tam anlamıyla tamam olamaz. Bu yüzden hiçbir nesne ya da başarı içindeki o derin boşluğu dolduramaz.